Çift ayak, güzel. Çık Ali, çift ayak. Bas. Güzel. Aynen, ezdirmeden. Çek, çek. Bas, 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 bas. Hızlı. Bas, tek, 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 tek. Güzel. Aferin. Koş.
Burada fiziki yeterlilik sınavlarına hazırlanan öğrencilerimize ücretsiz kursumuz devam ediyor. Kurslarımız pazartesi, çarşamba, cuma, cumartesi günleri saat 9.30'da başlıyor. Kursumuz şu anda POMEM, Polis Meslek Yüksekokulu, Bekçilik, MSÜ, Beden Eğitimi Öğretmenliği, aynı zamanda Astsubaylık ve jandarma kursumuz açıktır. Arkadaşlarımıza birebir parkurların, ölçümleri birebir olan parkurların aynılarını kuruyoruz ve burada antrenmanlarını yaptırıyoruz. Hafta sonu cumartesi günü Macit Özcan Spor Tesisinde cross koşularımız, kısa mesafe koşularımız ve uzun mesafe koşularımız var. Orada da kondisyonlarını arttırıyoruz arkadaşlarımızın. Bu kurslarımızın hepsi ücretsiz, halkımıza açıktır. Dışarıdaki kurslarda şu var, aylık ücret ödüyorlar. Burada aylık ücret ödemiyorlar. Hepsiyle bireysel branş olarak da ilgileniyoruz. Ve şöyle fiziki yeterliliklerine göre antrenman programlarını çeşitlendirebiliyoruz. Kursumuz yaklaşık 1,5 senedir açık. 29. dönem polislikte, POMEM'de 22 mülakata giren öğrencimizden 13'ü kazanmıştır. 30. dönemi de Devlet Bakanlığı açıkladı. Açıklanır açıklanmaz biz tekrardan kursumuzu aktifleştirdik. Onun da sınavı çok yakında, bir ay veya da 1,5 ay içinde yapacaklardır.
Tesadüfen öğrendim. Sosyal medyada görmüşüm ücretsiz eğitim var diye. Kursun kesinlikle A+ olduğunu düşünüyorum. Çok kaliteli bir eğitim görüyoruz burada. Kendi alanımızda parkur için kesinlikle gerekli ve yeterli eğitimi aldığımızı düşünüyorum.
Lisans mezunuyum. POMEM sınavları için buraya geldim. POMEM sınavlarına hazırlanıyorum. Haftada 3 gün geliyorum kursa. Pazartesi, çarşamba, cuma olarak. Kursumuz dışarıdaki kursları tam bilmiyorum ama dışarıdaki kursları araştırmıştım. Onlar hem ücretli hem de genelde akşam saatlerinde oluyor. Saatler falan değişiyor. Hem belediyemiz bize ücretsiz bir imkan vermiş. O yüzden ben de bu kursu seçtim. Ve antrenörümüzü de tanıyorum. Gerçekten çok iyi biri ve gerçekten bayağı disiplinli. Bize bayağı drill falan yaptırıyor. Çok güzel antrenmanlar yapıyoruz. Parkurumuz direkt POMEM'deki parkurla aynı. Hocamız gerçekten ölçülerine kadar birebir ayarlıyor ve gayet çok memnunum yani.
Buranın eğitimini çok güzel buluyorum. Çünkü haftanın 3 günü eğitim görmekteyiz. Pazartesi, çarşamba ve cuma günleri. Cumartesi günleri ise Macit Özcan Spor Tesislerinde 10 kilometre koşumuz var. Burayı çok faydalı buluyorum parkur için. Yani saniyem de iyi, iyi yapabileceğimi düşünüyorum. Mersin Büyükşehir Belediyesi Halkkent kursunda eğitim görüyorum. TYT sınavına da oradan hazırlanıyorum. Yani Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin her şeyinden faydalanıyorum.
Belediyemiz bize bu imkanı verdiği için teşekkür ederiz. Dışarıdaki kurslar pahalı olduğu için biz de burayı tercih ettik. Buradan Serhat hocamıza da teşekkür ederim. Bizimle ilgileniyor, özel olarak ilgileniyor. Sınav parkuruyla burada çalıştığımız parkur aynı. Burada birebir hazırlanıyoruz.